Şamanik öğretiye göre, kamlara göre aslında bizim üç tane ruhumuz var. Bunlardan bir tanesi sülde, diğeri süne ve üçüncüsü ise özüt. Eğer ki bu üç ruh dengeli bir şekilde gelişmezse, bir tanesinde bir dengesizlik olursa, bizden uzaklaşırsa bilin ki hayatımızda ruhsal, fiziksel rahatsızlıklar merhaba demiş oluyor ve hayatımızda artık onları misafir etmeye başlıyoruz. Bunlar nedir ve nasıl dengede olacaklar, nasıl geliştireceğiz? Benim hoşuma gidiyor şamanik bilgileri sizlere aktarmak. Çünkü epigenetikteyim biliyorsunuz. Jungian kırk yıldır çalışıyorum. Şaman öğretileri hem özgürlüğü veriyor, hem Yaradan'la birliktesin, hem bütün doğada her şeye saygıyla yaklaşıyor. En hatta saygı, koruma ve özgürlük anlayışı beni çok çekiyor.